Adam öldürmek suçundan aranan firari kilimlerin arasındaki gizli bölmeden böyle çıktı. Yanındaki av tüfeğiyle teslim oldu. Jandarma narko terör operasyonuyla hainlere darbe vuruldu. Burası Diyarbakır, Kocaköy ilçesine bağlı Gözebaşı köyü. Güvenlik güçleri terör örgütüyle bağlantılı uyuşturucu tacirlerini takibe aldı. Ardından da operasyonun düğmesine bastı. Önceden belirlediği iki evde arama yaptı. Kilimlerin altındaki gizli bölmenin kapağı ekiplerin dikkatinden kaçmadı. O kapağın altından cinayetten kesinleşmiş cezası bulunan hükümlü çıktı. Aynı evin bahçesinde tam 162 kök Hint keneviri ve 30 kilo uyuşturucu da bulundu. Sadece o kadar değil, terör örgütü tarafından bombalı araç haline getirilecek olan yabancı plakalı bu çalıntı otomobil de bahçedeydi. Jandarma hepsine el koydu. O anları da medyayla paylaştı.